Evet, merhaba arkadaşlar. üç dört beşten A Y T deneme çözüyoruz. yedinci denemedeyiz. Buyurun birinci sorumuzla başlıyoruz. Temel halde bulunan X element atomunun elektron dizilimindeki açısal momentum, kuantum sayıları ve bu kuantum sayılarının içerdiği toplam elektron sayıları aşağıda verilmiştir. Şimdi L değeri sıfır ise bu S orbitalidir. L değeri bir ise P orbitalidir. Bu da D orbitalidir. O zaman benim şunu görmem lazım. S'te yedi tane. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S bir, üç D beş imiş. <clears throat> Yani şunu yapabilmem için benim, şurayı yapabilmem için üç D beşte bitirmem gerekiyor. O zaman buradaki elementim benim kaç olmalı? yirmi dört olmalı. Atom numarası yirmi dörttür. Doğru. Yanlış arıyoruz. Geçiş metalidir. Doğru. D ile bittiği için. Nereden anlıyorum? Buradan anlıyorum. D bloğu elementidir. Doğru. Dördüncü periyot altı B grubunda bulunur. D ile bittiği için S ve D'yi topladım. beş artı bir altı oldu. altı B grubudur. Doğru. Artı bir yüklü iyon elektron dizilimi üç dört D dört ile sonlanır. Yanlış burası. Çünkü S ile ve D ile bitiyorsa, değerlik orbitalleri böyleyse D ile bittiğinde en büyük katsayı dört. Yani en dış katmandan koparmalıyım. Katsayısı en büyük olan kimse ondan koparmalıyım. En dış katman. O zaman ne ile bitecektir? üç D beş ile bitecektir. Buradakini koparmam gerekir. on beşi geçtik. on altıncı sorudayız. Sabit hacimli bir kapta, yazdım hemen buna, V sabit. İdeal davranan bir miktar X gazı, N sabit. O zaman bizim genel formülümüz ne? Param varsa ne rahat. Kimleri sabit vermiş? Bunu ve bunu sabit vermiş. O zaman P ile T nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Basınçla sıcaklık. P biri T bire bölersem, P iki T ikiye bölersem eşit olması gerekir. Tabi burada sıcaklık değerinin Kelvin olduğunu unutmayacağız. Sınav heyecanı olabilir. Burada dikkatli olacağız. Kelvin. T, P birim kaç? yüz on dört. Bak burada da ne yapmış? Yani çok dikkat isteyen bir soru. yüz on dört santimetre civa. Burada ne istiyor benden? A T M istiyor. O zaman ben şunu çok iyi biliyor olmalıyım. bir A T M yani bir atmosferim yetmiş altı santimetre civadır. O zaman P biri yüz on dört alsam T biri ne alacağım? yirmi yedi dereceydi. üç yüz yaptık. P ikiyi yazdım. Bunu da kaç yaptım? dört yüz yaptım.
Şunlar sadeleşti. yüz on dördü üçe bölelim hemen kenarda. üç, üç, dokuz yaptı. yirmi dört, sekiz, sekiz kere üç, yirmi dört yaptı. Ne oldu P iki? dört çarpı otuz sekiz. Bu da iki çarpı yetmiş altıdır. Buradan da iki A T M yapar. Doğru cevabım B seçeneği oldu on altıncı soru için. on yedinci sorudayız. Sorumuz şöyle. Aynı sıcaklıktaki bir molar potasyum nitrat çözeltisi ile iki molar magnezyum nitrat çözeltisinin eşit hacimde, al işte buraya dikkat edeceğiz. Eşit hacim dediği zaman bunu da bir litre, bunu da bir litre al, işlemlerin kolay olsun. Karıştırılması sonucu oluşan yeni çözeltideki N O üç iyonu derişimi kaç molar olur? Taktiğim şu benim. N O üçün derişimini bulmak istiyorum. Bak şimdi kırmızılı olan kısım. Şuradan bahsediyorum. Burada derişimim kaç benim? bir. Formülde N O üçüm kaç tane? bir tane. Kendi hacmi bir, toplam hacim iki. Artı. Mavili olan, hatta yeşil yapalım şurayı. Yeşil olan kısma geliyorum. Diyorum ki derişimim kaç? iki. Şundan bahsediyorum. Formülde N O üç iki tane. Hacmim bir, toplam hacim kaç yaptı? iki. O zaman ne yaptı? bir bölü iki artı dört bölü iki kaç yaptı? beş bölü iki eşittir. iki buçuk molar yaptı. on yedi için doğru cevabım E seçeneği. İkinci bir yol mollerini bulup, yani ikinci yolu şöyle söyleyebiliriz. Birinci durumda mol bulurum. Şimdi bazı soru tiplerinde bu birinci yol çok değerlidir. Buradaki molüm kaç? bir mol. N O üçün molü birincide bir mol geldi. İkinci için buradaki molüm kaç? iki mol. iki ile ikiyi çarptım. dört mol geldi. Toplam molüm kaç oldu? beş mol. Hacim bir artı birden iki oldu. ikiye böldüm. iki buçuk molar oldu. Bu daha kolay gibi diyebilirsin. Duyuyorum sanki seni. Ama hangisi sağlamsa sen de onunla kullan, kullan, ilgilen. Propan gazının yanma tepkimesi aşağıda verilmiştir. Burayı göreceksin ha bak. Havaya bakma, buraya bak. Burayı göreceksin. Tepkime sırasında normal şartlar altında üç virgül otuz altı litre hacim kaplayan. Yani normalde otuz üç virgül altı litre olsaydı bir buçuk mol diyecektim. O zaman burası kaç olmuştur? sıfır virgül on beş mol olacaktır. C O iki gazı oluştuğunda yüz elli kilojül ısı açığa çıktığına göre, ısı açığa çıktığına göre bu nedir? Egzotermik bir tepkimedir. C üç H sekiz gazın molar yanma ısısı kaç kilojül bölü moldür? Mesela kafadan bunları atacaksın. Çünkü ısı açığa çıkmışsa bu yanma ısısı ne olacak? Egzo olacaktır. Peki sıfır virgül on beş mol sıfır virgül on beş mol C O iki yüz elli kilojül ısı açığa çıkmışsa acaba bu üç mol, bak katsayısına bakıyorum. üç mol ne olacak? Soru işaretim buradan ne çıktı? üç çarpı yüz elli bölü sıfır virgül on beş. üç çarpı yüz elli çarpı yüz bölü on beş. Pay ve paydayı ne yaptım? yüz ile çarptım. Sadeleştirelim bunu da bunu ne yaptı? üç bin kilojül yaptı. Şimdi bunun üç molünün oluşması için bundan da bir mol. O zaman bunun molar yanma ısısı <clears throat> on sekiz için A şıkkıdır. Eksi üç bin. Çünkü açığa çıktığını söylüyor. İşaretim ne olmalı benim? Eksi olmalı. on sekizi geçtik. on dokuzdayız. Şekildeki ideal pistonlu kapta bir mol A iki, iki mol B iki gazları ile başlatılan tepkimesi tek basamakta gerçekleşmektedir. Güzel sorudur. Yıldız atıyorum. Kendin dene bence. Durdur beni burada. Buna göre aynı sıcaklıkta piston serbestken kaba üç mol A iki gazı eklenirse tepkimenin başlangıç hızının değişimi aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Bir kere ilk başta tepkime hızını yazmak istersem bu soru için K çarpı A iki çarpı B ikinin karesi. Yani hızı ben girenlere göre yazıyorum. Girenlerde katsayı varsa onları kuvvet olarak alıyorum. Burada yazdım. Şimdi burayı kenara bırakalım. İlk durumda tepkime hızım bir eşittir. Bak şunu yapmalıyız. Soru güzeldir. bir mol bundan var, iki mol bundan var. Toplam kaç molüm var benim? üç mol. üç mol varken üç litre hacim kaplasın. Yani üç mol gaza üç litre hacim. Ben buradan ikinci durumda ne yapıyorum? üç mol ekliyorum. Hangisinden ekliyorum? A ikiden ekliyorum. İkinci durumda benim hacim V iki ne olacak? altı litre olacak. V birim üç litre. Püf nokta bu. V iki altı litre. Bir daha söylüyorum ne yaptığımı. üç mol varken hacim üç litre ise daha sonra ben buradan üç mol daha ekledim. Hacim kaç litre oldu? altı litre oldu. O zaman ne diyorum ben? Tepkime hızı K çarpı A ikinin, A iki zaten ilk başta ne kadar? bir mol. bir bölü üç çarpı B ikiye bakıyorum. iki bölü üçün karesi olacak. Tepkime hızı ikiye bakıyorum. K çarpı, bu kere A'ya üç mol eklediğime göre dört bölü altı oldu. dört bölü altı çarpı B'nin miktarı değişmedi. iki bölü altının karesi olacak. Yani ne yapacağım? Şurayı düzeltirsem Benim oğlanın canı sıkıldı. Bir şeyler <laughs> istiyor galiba. Bunları oranlayacağım. K'lar sadeleşti. Bak düzenliyorum. bir bölü üç çarpı iki bölü üç burası. iki bölü üç, üç bölü iki yaptım. Çarptım. Şu kısmı, bu kısmı düşünelim. Ne oldu? iki bölü üç çarpı altı bölü ikinin karesi. Ne yaptı? Burası gitti. altı bölü üç. iki karesini aldım. dört yaptı. Ne çıktı burası? iki çıktı. Tepkime hızı bir bölü iki. iki katına çıkar bulduk biz. Şöyle yaptık. Tepkime hızım bir. Ama şöyle mi yapalım? iki bölü üçü aldım ben buraya. altı bölü iki karesini aldım. Ne çıktı? dört oldu. Şurası gitti. iki çıktı. Tepkime hızım bir bölü tepkime hızım iki eşittir iki bölü bir. İlk başta iki V olan hız ne oldu? V oldu. O zaman yarıya düştü. Oğlanı takip etmekten sayılar içinde dağıldım. Güzel sorudur. Güzel sorudur. İşlemleri kendiniz yapacaksınız. Kırmızı yeri anladıysanız gerisi biraz size kalmıştır. Geçtik on dokuzuncu soruyu. Soru yirmideyiz. Buyurun bakalım. H A H B asitleriyle oda sıcaklığında hazırlanan sulu çözeltiler şekildeki gibidir. sıfır bir molar sıfır bir molar H A H pH'i bir. Ya sıfır bir molardan pH'in bir ise bu nedir? Kuvvetli asittir. sıfır bir molardan pH'in beş ise bu zayıftır. Bu çözeltilerle ilgili hangileri doğrudur diyor. H A kuvvetli, H B zayıftır. Doğru. Tamamen nötral, nötralleştirmek için gerekli olan N O H miktarları aynıdır. Burası doğrudur ve zor sorudur. Buradaki molüm nedir? N bir eşittir sıfır sıfır bir mol. Burada da N iki eşittir sıfır sıfır bir mol. Molleri nedir bunların? Eşittir. Molleri eşitse bunları nötrleştirmek için gerekli olan bazın miktarı aynıdır. Ha biri zayıf biri kuvvetli diyorsan konu anlatım kısmında ben bunu anlatmışımdır videolarda. Şunu söyleyeyim. Zayıf olanı sen tükettikçe denge olduğu için habire sağa kayacaktır denge ve bütün bu molün H artıya dönüşmesine kadar bu asit iyonlaşacaktır. Yani neredeyse bunun tamamı yüzde yüzü H artıya dönüşecektir. Çözeltileri saf su eklenirse birinci çözeltinin iyonlaşma yüzdesi değişmez. E birinci de zaten yüzde yüzdür. Değişmez. İkinci çözeltinin iyonlaşma yüzdesi artar. Doğrudur. bir, iki, üçtür. Bence önemlidir. Bu ikinci öncülü güzel anlamalıyız. yirmi bire geldik. yirmi bir. Buyurunuz. Evet, genelde sıkıntı yaşadığımız sorulardan biri de bu. K Ç Ç dediğimiz işte sona kalıyor. on birin sonu. X Y tuzunun yirmi beşte o da ellideki çözünürlük çarpımları verilmiştir. Buna göre hangileri doğru? Bir kere şunu bir yakalayalım. Sıcaklık artmış. yirmi beşten elliye çıkmışım. K Ç Ç'm de ne yapmış? Artmış. O zaman sıcaklık arttığında K Ç Ç artıyorsa bu çözünme nedir? Endotermiktir. Bu arada X Y katısını ben iyonlaştırırsam artı bir eksi bir gibi düşünelim bunu. Çok sıkıntı olmaz. Suda suda. <clears throat> Çözünürlüğüne ben S demişsem bunun, bu da S'tir, bu da S'tir. K Ç Ç'm ne oldu? S kare. Buradan S'im ne oldu? iki çarpı on üzeri eksi üç. Buradan S'im ne oldu? Karekökünü alıyorum. üç çarpı on üzeri eksi üç molar. Şimdi derişimlerini buldum bunların. Şuraya bir dikkat etmeliyiz. Sıcaklıkla şöyle ve şöyle. Derişimleri. Peki ne diyor bana? Katısı ile dengede olan X Y çözeltisini aynı sıcaklıkta saf su eklenirse vay, yanlış. Çok güzel sorudur. Çok güzel sorudur. Su ekleme ile çözünürlük artmaz. Yaz oraya yaz. Su ilavesi ile çözünürlük değişmez. Çünkü çözünürlük bir orandır. Hem paydayı hem payı değiştirirsem oran değişmez. Yalıtılmış bir kapta eksi Y tuzunun sulu çözeltisi hazırlanırken sistemin sıcaklığı artar. Yanlış. Azalır. Isı girenler kısmındadır. <clears throat> Çözdükçe ısı harcayacağım, enerji harcayacağım ve soğuyacaktır. X Y tuzu ile hazırlanan elli derecedeki bir litre doygun çözelti yirmi beş derece soğutulursa tuz çöker. Doğrudur. Şöyle ki şu değerlere bir bakalım. elli derecede ne kadar çözülmüş? üç çarpı on üzeri eksi üç mol litre başına. Peki yirmi beş derecede iki çarpı on üzeri eksi üç mol litre başına. E soğutursam aradaki fark kadar çökme olur. O çökme miktarı da nedir? bir çarpı on üzeri eksi üçtür. Doğru cevabım C seçeneği olacaktır. Buyurun yirmi ikiye bakıyorum. <coughs> Seri bağlı iki elektroliz kabından birinde kalsiyum klorür, diğerinde alüminyum klorür sıvısı bulunmaktadır. Kalsiyum klorürün bulunduğu hücrenin katodunda yirmi dört gram kalsiyum metali toplandığına göre diğer hücrenin katodunda kaç gram A L metali toplanır? Şöyle yapalım mı? Hiç formülleri bulaşmadan kalsiyumun şu ikiden dolayı değerli iki. iki elektron aldım. Kalsiyum metali toplandı. Alüminyum artı üçtür şu üçten dolayı. Bu da üç elektron alacak. Bu ne yapacak? A L katısı olacak. O zaman diyorum ki ben, bak burayı iyi takip et. iki mol elektron geçseydi bundan bir mol toplanırdı. bir molü de kaç gramdır? kırk gram. Bundan üç mol elektron geçseydi bundan bir mol, o da nedir? yirmi yedi gram toplanırdı. Bundan ne kadar toplanmış? yirmi dört gram. Bak şimdi. Bunun yirmi dört gram toplandığı yerde kaç mol elektron geçmiş? altı ile çarpıp virgülü silmişim. altı ile çarptım. bir virgül iki mol elektron geçmiş.
üçe yirmi yedi ise bir virgül iki mol elektrona ne kadar olmalı? dörtte çarpıp virgül atmışım. dörtte çarptım yüz sekiz, on virgül sekiz gram olacaktır. Doğru cevabım yirmi ikinci soru için. Hiçbir ezber yok ama bu matematiksel işlemlere hakim olmalıyız. Buyurun yirmi üçteyiz. Bir elektrokimyasal hücre kendiliğinden gerçekleşen bir redoks reaksiyonunun sonucunda elektrik akımı üretebiliyorsa E pil büyük sıfır olur ve bu tür hücrelere galvanik hücre. Galvanik olanlar istemlidir. Yani kendiliğinden gerçekleşir ve E pili nedir? Sıfırdan büyüktür. Buna göre çözelti derişimlerinin bir molar olduğu aşağıdaki hücrelerden hangisinin yirmi beş derecedeki galvanik hücre olarak çalışması beklenir? Şimdi bir molar var. yirmi beş derece var. Bunlara biz ne diyoruz? Standart şartlar. Bu standart şartlar zaten şu minik yuvarlaklar o demek. Şimdi aktifliklerine bakıyorum. En aktif, yükseltgenmesi en büyük olan. Bunları ters çevirip sıralıyorum. Artı oldu bu sıfır virgül yetmiş altı artı sıfır virgül on dört eksi oldu, eksi oldu. O zaman en aktif olanı kim çıktı buradan? Z N. Sonra S N, sonra C, sonra A G. Aktiflik sırası bu. Aktiflik sırası buysa hücrelere baktığımda sol taraf daima anottur. Sağ taraf daima katottur. O zaman sol taraf aktif olacak. Sağa göre. Bu olmadı. Doğru cevabım burada. Z N Cu'ya göre daha aktiftir. Kendiliğinden çalışır. C'de olmadı. A G Cu'ya göre daha aktif değildir. A G Z N'ye göre daha aktif değildir. Geçtik. <clears throat> Yukarıda standart yükseltgenme potansiyeli veren X Y metalleri ile ilgili yükseltgenmesi büyük olan daha aktiftir. Aktifliğe baktığım zaman X büyüktür, Y'dir. X metali Y metalinden daha aktiftir, doğrudur. X Y pilinin standart potansiyeli. Şimdi bu anot olduğuna göre yükseltgenme olacak. Bu katot olduğuna göre indirgenme olacak. Bunun artı sıfır virgül yetmiş dördünü aldım. Ters çevirdim. Artı sıfır virgül otuz dördünü aldım. sekiz sıfır bir virgül sıfır sekiz volt oldu. Doğrudur. X metalinden yapılmış bir kapta çözelti saklanamaz. Yani kabı hangisinden yapmışım? Ben X'ten yapmışım. E, X daha mı aktif? Evet, X daha aktif. X aktifse kap aktif metalden yapılırsa aşınır. Aşınırsa saklanamaz. Bu da doğrudur. yirmi dördün doğru cevabı E seçeneği oldu. Buyurun yirmi beşteyiz. <clears throat> Organik sorumuz. Aşağıda verilen bileşiklerin hangisinde merkez atomunun hibritleşme türü yanlış verilmiştir? Berilyum hidrür. Nedir bu? B burada, H burada, H burada. Şimdi bizim S P X diye bir formülize ettiğimiz bilgi var.
Buradaki X nedir? Sigma bağ sayısını topluyorum. Sigma sayısı artı elektron çifti, yani bağ yapmamış, eksi bir. Şimdi burada sigmam iki tane. bir çıkardım bir, S P bir doğru. B H üç bor hidrür. Sigmam üç tanedir. bir çıkardım iki doğru. C H dört böyledir. C H dörde S P küp diyorum, doğrudur. N H üçe baktım. üç hidrojenim var. Elektron çiftim var. Topladım dört. bir çıkardım üç oldu. Yanlış oldu. Suyun yapısına baktım. iki tane sigmam var. iki de çiftim var. Etti dört. Bak sigma, sigma, çift bir tane, çift bir tane. Topladım dört. bir çıkardım üç. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bunları güzel gözden geçirmemiz lazım. iki bin yirmi bir A Y T'de soru vardı. Hibritleşme ile ilgili bir soruyu oradan sormuşlardı. Bakıyorum. Bir hidrokarbonun, unutma hidrokarbon demek sadece hidrojenli karbon var demek. sıfır virgül iki molü ile ilgili bilgiler şu şekildedir. Tamamen yakıldığında normal şartlar altında yirmi iki nokta dört litre hacim kaplayan C O iki. Yani ne kadar? bir mol. Yani sıfır virgül iki mol yanıyor. bir mol açığa çıkıyor. O zaman bir mol yakmış olsaydım beş mol açığa çıkacaktı. Karbon sayım kaç olacak? beş olacak. Amonyakla A G N O üç Tollens çözeltisidir. Tepkime veriyor. Bak burada veriyor vermiyor dikkat edeceğim ha. Uyuma orada. Sınavda da dikkat edeceğiz buraya. Veriyor. O zaman ne olacak? Uç alkin. Burada aldehit falan aklına gelmesin. Hidrokarbonla uğraşıyorum. Tamam. Üçlü bağ yok. Arada olmaz. Üçlü bağ bir, iki, üç, dört, beş karbon yok. Üçlü bağ yok. C şıkkı. Peki uyuyor mu? bir, iki, üç, dört, beş. Aynen öyledir. Buyurun son sorumuza bakalım. Ne diyor bana soru? Bileşikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Karbon sayısı üçtür. Bu aldehittir. Şöyle. Aldehit var burada. Şurada ne var? Keton var. Birinci bileşik yükseltgenirse karboksilik asit oluşur. Doğru. Aldehitler hem yükseltgenebiliyor hem indirgenebiliyor. Bu karboksilik asite dönüşür. Bu indirgendiği zaman da primer alkole dönüşür. O zaman şöyle düşüneceğim. Primer alkol yükseltgenirse aldehite dönüşür. Karboksilik asit indirgenirse aldehite dönüşür. Yani aldehit hem yükseltgenebiliyor hem indirgenebiliyor. Aldehit hem yükseltgendir hem indirgendir. Burayı güzel kodlamalıyız. Yani bu tarz böyle öncüllü veya şıklarda geçerse bilgi. <clears throat> Birinci bileşik indirgenirse primer alkol doğru. İkinci bileşik indirgenirse keton. Ketonlar İndirgenirse sekonder alkol. Yani sekonder alkol yükseltgenirse keton oluşur. Doğrudur. Fonksiyonel grup izomeridirler. Doğru. Tollens çözeltisiyle ikinci bileşik tepkime verirken yalana bak. Bu vermez. Birinci bileşik vermez. Tollens ve Fehling. Bunlar ayraçtır. Bunlarla kim tepkime verir? Aldehit verir, keton vermez. Aldehit tepkime verir, keton vermez. Evet, teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Sınavda başarılar. Kolay gelsin.